Bugün Soul Knight oynayacağız. Ee, evet bugün rekor kıracağız. Last game diyelim hemen. Şuradan. Arkadaşlar. Evet. Diğer videoma sekiz like gelmiş. Çok sağ olun. Bu videoya da yedi like atarsanız devamı gelecek. Ee, abi bir saniye dur hemen. Sakin olun ya. Arkadaşlar oyun birazcık basit ama gitgide zorlaşacak. Şu anda basit leveller. Ya bunu nasıl alacağım ben? Aa, kırılıyor, dur. Gel bakayım. Aynen. Öldürdük hemen. Burada ne var? Ee, enerji tamam. Enerji şu anda bir işime yaramıyor ama A K kırk yedi. Aha bu kimler? Elemental. Yok abicim benim o kadar yok. Hmm, otuz elmasım yok. Ay param. Brawl Stars'ta kaldı aklım. Evet şimdi arkadaşlar isterseniz Yağız'la da oynayabiliriz. Yağız'la belki bunu oynayabiliriz. Köpek balığı yerde olmaz zaten oğlum. Hemen hop sakin. Seni alayım. Gel sen buraya. Sen gel, sen gel. Hemen abi hemen bitirmek istiyorum oyunu. Oyun abi kaçta bitiyordu? üçte mi ne? üç, üç nokta beşte galiba. Oyun bitiyor ve size iki bin tane veriyordu galiba. Benim bildiğim öyleydi herhalde ya. Öyle görmüştüm YouTube'da da. Oyun yani cidden güzel arkadaşlar. Siz de yükleyebilirsiniz. Evet şundan aldık hemen. Aynen buraya gerek yok, hemen portaldan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet şimdi hemen şuraya girdim. Arkadaşlar bin abone özel dediğim gibi diss yapacağım. Ee, bu mu bu mu? Killing. Ee, aynen bunu seçelim ya. Bir, hiçbir fikrim yok ama olsun. Arkadaşlar diss şarkısı atacağım. Ee, bildiğim. Allah dur bir saniye dur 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 sakin olun oğlum. Abi çok basitti. Niye bu kadar basit oldu? A K kırk yedi yerine bu daha iyi bence. Aynen. Aynen daha iyi biraz. Yine şimdi şunu da alacağım. Çünkü bu şey, hiçbir şey harcattırmıyor. Hop abi sakin olun ya birazcık. Abi dur dur dur.
Of. Canım gitti. İki canım gitti arkadaşlar. Ulan ne iki canı? Bir sürü can gitmiş arkadaşlar. Evet. Şu anda devam ediyoruz. Evet, seni de öldürdüm ya. Ya bu kadar noob olmayın diyeceğim de beş canımı götürdü adamlar. Abi ya. beş canım gitti. Kötü oldu bu. Şimdi boss'a karşı ne yapacağız? Önemli olay. Abi umarım şöyle güzel bir yer buluruz da orada belki can verir bize. Çünkü can vermezse ben tüm oyunu böyle bitiremem. Yani bitiremeyiz arkadaşlar. Abi dur dur dur. Bir saniye bir durun. Tamam. Hayır. Gitme sakın, tamam. Bir şu kalkanda olsun arkadaşlar. Hemen gidip duralım. dört. Oo, burada bayağı şeyler var. Abi kolay dedik, zor lan bunlar. Harbi bayağı zor. Sen bir gebersene ya kankim. Sen şuradan bir çıkarsan. Çok iyi. Aa, canım altı oldu lan. Niye öyle? Çok garip, neyse. Devam edelim, sen bir gel. Hop, sakin. Bizi fırlattı ya bu. Evet, hemen koş koş koş. Evet. Yine kavga çıktı. Hop. Arkadaşlar yani şu anda bunlar daha basit level olduğu için ölmemem lazım. Çok iyi. Kim kaldı lan? Gel buraya. Evet, boss'a gidiyoruz. Şurada ne var? Can var mı? Can veren. Aa, hemen alalım. Tamam. Evet, hemen boss'un yanına gidiyoruz. Başladı. Kim bu? Goblin Prison. Ya ben bunu alırım abi. Bu kolay lan. Kolay kolay değilsin abi. Tamam abi, kolay değilsin. Abi kolay değilsin. Tamam. Abi kolay değilsin. Tamam ya. Abi sakin ol. Abicim sen sen bittin ya. Sen sen noobsun. Sen noobsun be abi. Sen noobsun ya. Abi lan sakin ol. Noobsun deyince adam çıldırdı. Abi adama noob dedik. Dur free hemen başladım. Sen sen kime kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun?
Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun ya? Evet işte bu kadar. Evet arkadaşlar. Aha. Laser Sword. Evet arkadaşlar şu anda Laser Laser Sword Blue. Blue şey şey ses çıkıyor. Hayır. Ha, ben gitmek istemiyordum ya. Silahım orada kaldı ya. Şunu aldım arkadaşlar. Evet şimdi ikide bir. Çok havalı duruyordu abi. Bence çok kötü. Aha iskelet. Şşt, oha. Boss bile bu kadar vurmadı lan. Ya abi diğeri olacaktı şu anda yanımda. Yoksa öleceğim ben, öleceğim. Clear. Ben ölecektim ya. Allah. Bu ne lan? Beni öldürecekti. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar. Aa, seni alacağım ser. kırk dördü aldım, imzaladım. Ne, ne verdin sen bize? I can. Bir bok vermedi bu. Abi ya bizimle savaşmayacak mıydı? Neyse. Bu ne lan? Korktum bir an, canavar zannettim. Ama bedava beleşe beleş. Beleşe aldık. Aa, bunu sınırsız sıkabiliyoruz. Çok iyi. Ama eksi üç can yedik de. Abi bence değer buna. Harbi değer. Baksana yemin ediyorum. Trading. Bu can alıyor bizden ya köpek. Neyse. Belki çıkar bize can yeniden de. Aynen buraya gelmiştik. Şu, şunun güzelliğine bakar mısın ya? Şunun tadını bilen. <laughs> Öyle bir espri vardı da. Abi efsane ya. Şuna bakar mısın? Taramalı bildiğin. Tarıyorum. Hayırdır oğlum, siz neredesiniz? Aynen aynen aynen. Siz hayırdır oğlum. Ben rahat geçerim bu iskeletleri. Çünkü tarayıcım var artık. Aynen artık tarayıcımız var. Çok iyi. Ben şöyle alalım tüm paralarımızı arkadaşlar. Her gün video atacağım dediğim gibi. Aynen. Bu ne lan? Bu yok. Bu daha iyi. Aynen bu daha iyi. Evet siz siz de hemen ölün be. Bir ölün hemen ölsenize. Ya benim daha çok işim var hadi oğlum. Daha videoyu montajlayacağım hadi. Hemen sen de gel. Evet bu kadar basit. Evet şunu aldık. Bakalım video ne zaman bitecek.
Ben şuraya geldim. Bastım. Evet. Haydi. Haydi abi, hızlı hızlı birazcık video uzun olmasın diye uğraşıyorum ama ya elimde değil. Adamlar ölmüyor ya. Şuna bakar mısın? Adamlar ölmüyor. Ölmüyor. Şu yaşlı amca ölmüyor ya. Şakaya bak. Oha. Kafayı yemiş şu, şu yaşlı amca. Sakin olur musun ya? Sakin. Tamam. Ee, şu tarafa gideceğim. Hızlıca hemen. Evet, şu an savaş başladı. Abi sakin dur. Dur bir saniye. Abi şunlar da bayağı hızlı vuruyor da. Bu ne lan parts? Neyse sonra bakarım. Allah bir baktırtmadınız. Lazer vuruyor, sıkıyor bana. Oo, bayağı güzel bir şey verdi de. Bu ne lan? Ha, ölecektim onun yüzünden. Yok lan. Bu daha iyi. Hemen, hemen portala gidelim. Hızlı hızlı geçelim istiyorum yani. Şarjım da az. iki nokta üç haydi. Ben iki nokta beşte, benim rekorum iki nokta beş. iki nokta beş çok zor ya. Vallahi billahi çok zor. Böyle bir tane king çıkıyor. Sizi diyor öldürüyor. Direkt çat çat çat. Böyle iskelet kralı king öldürüyor bizi sürekli. Ama bayağı kötü ya. Abi birazcık sakin ya. Dur hemen şunu da aldım. Abi gel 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 sen. Of çok iyi ya. Clear. Hemen. Clear arkadaşı bu arada temiz demek. Bilmeyen arkadaşımız, bilmeyen arkadaşımız için dedim. Oo, abi canım gitmesin. Ya siz kimsiniz benim kedime vuruyorsunuz oğlum? Siz kötüsünüz. Ya sen kimsin benim kedime vuruyorsun? Kedim benden daha fazla vuruyor. Çaktırmayın. Evet. Hemen portalımıza gidelim ve iki nokta beşe geçelim arkadaşlar. Ne alalım? Ee, şunu alacağım. Evet, onu aldım. Evet, iki nokta dörtmüş. <laughs> Yanlış anlamışım. Ee, oha bu ne, dur. Bu ne lan böyle? Abi sakin olun. Kafayı mı yediniz? Sakin olur musun ya? Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Bir şey yapmadım, nasıl clear dedi. Neyse. <laughs> Aldım onu da. Şimdi şu e, yan tarafa mı geçti? Dur. Hop şöyle.
Abicim bir tane bir saniye. Hemen ben boss'un yanına gideceğim. Oha. Kim, hangisi atıyor lan onu? Hangisi attı ki? Hızlı hızlı haydi iki nokta beş gel beni. iki nokta beş. Arkadaşlar bir bin abone olamadık ya. Bir bin abone olamadık. Olalım da bir diss şarkısı atacağım. Var ya tüm bildiğim tanıdığım ee, kişileri atacağım. Oğlum sakin, canım gitti. Abi ölmediler. Ölün de lan videoyu kapatayım lan. Lan oğlum daha üçe geçeceğim. Ee, şuradan hemen. Ay pardon yanlış. Şu tarafa. Evet. Başladı. Şu içeridekileri patlattım. Sakin. Dur. Dur dur dur. Sakin olun. Şşş. Sakin ol lan. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Şurada enerjiyi ne yapacağım oğlum? Enerjisiz silahlarım var benim. Hani boss nerede? Aa, bu şarkı şeyde yok muydu lan? V K B R L yayınında. Bu şarkı vardı eminim. Neyse ya. Ne olacaksa ne olsun, hadi gel bakayım. Herhalde sirk yaması gelecek. Sirk. Oha, boss mu geldi lan yanıma? Yanıma boss geldi galiba. Aynen bu boss lan. Galiba. Yok değilmiş. Aynen. Boss mu bu? Değil mi yoksa? Arkadaşlar boss değil mi? Yok lan değilmiş. Clear. Boss'un yanına gidiyorum. Allah. Skeleton King. Allah. Bu adam hayvan ya. Vallahi billahi hayvan. Hayvan bu adam. Bu adam hayvan. Bu adam hayvan. Allah canım gitti. Bu adam vallahi hayvan. Vallahi hayvan. Ben de bir şey bilmiyorum hayvan değilse. Allah. Sakin. Oha, eksi beş mi? Bu nasıl bir?
Eksi dört vuruyor abi. Yeter. Yeter artık. Sıktın beni hayat. Hayat. Allah senin ya. Biz bir şarkı söylettirmedin. Bak şarkımı söylettirmeyene döverim. Ama şey kadar canım kaldı. Ay. Ama abi ya. Abi bu nedir ya? Böyle bir şey var mı ya? Öldüm ya. Adamın çok küçük canı kaldı. Bu ne lan böyle? <laughs> Reklama bak. YouTube telif atacak ama olsun. Canım telif yemek istiyor. Hadi be. İyi, videodan sonra bunu da yükleyeceğim, yeter. Ya sabır. Tamam, Pitfoot. iki nokta beşte öldüm. üç nokta beşe geçemedim. Game over. Bunu geçersek işte portalı açacak. Geçemedik be. İkinci bölümde belki geçmiş olurum arkadaşlar. Ee, o zaman hoşçakalın. Bay bay.